Arkadaşlar, izlemiş olduğunuz ürün otoparklar, hastaneler, A V M'ler, fabrikalar, özel alanlarda fosforlu arkadaşlar duvar koruması, duvar ve köşe koruma aparatı, köşe koruması da var. Şöyle size bakın, bunu iki köşeye koyduğunuzda iki köşeden de duvarınızı koruyabilirsiniz değerli arkadaşlar. Çok sağlam bir üründür. Kauçuk malzemeden yapılmadır. Fosforlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Gece ışığı gördüğünde araçlar rahatlıkla duvara çarpmadan geçebilirler arkadaşlar. Köşe koruma ve duvar koruma aparatı arkadaşlar. Kauçuktur, darbeye dayanıklıdır. Özel tasarım, özel bir üründür arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenen arkadaşların bir tik atmaları, abone olmalarını arzu ederiz. Saygılar sunuyorum.